Herkese selamlar. Bugün blockchain ile ilgili yapabileceğiniz üç tane mesleğe odaklanacağız arkadaşlar. Videoya başlamadan önce bu videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Böylece bize daha fazla insan ulaşıp açıkçası daha farklı videolar için motive olabiliriz. Şimdi burada videoya başlamadan önce bir de şunu söylemek gerekiyor. Bizim aslında buradaki niyetimiz size sadece üç tane meslek sayıp bunları yapabilirsiniz gibi bir şeyden bahsetmek değil. Buradaki göreceğiniz her bir yapıda aslında biz sizlere genel olarak bir bakış açısı katmaya çalışacağız. Şundan bahsediyorum. Yani geleceğin meslekleri aslında şu anda bazıları görülebiliyor ama bazıları zamanla yolda öğreneceğimiz meslekler olacak. Dolayısıyla bizim net bir alana odaklanmak yerine bu blockchain olabilir, işte yapay zeka da olabilir ya da işte nesnelerin interneti olabilir. Bütün bunlara böyle takıntılı bir şekilde kalmak yerine aslında o yeni dünyadaki gerekliliklere odaklanmamız gerekiyor. Bu daha doğru olacaktır. Buradaki her üç meslekte de aslında biraz bunu yapmaya çalışacağız. Çünkü arkadaşlar günümüz dünyasında artık yeni mezun olduğunuzu ya da olacağınızı varsayalım. Belki kırk elli yıllık bir çalışma hayatından bahsedeceğiz. Dolayısıyla böyle bir dönemde bizim belki beş altı farklı teknolojiyi bir arada göreceğimiz bir dönemden bahsediyoruz. Bunun için de bizim aslında net bir meslek gereklilikleri yerine belli yetenek setlerine ulaşmamız gerekiyor. Bunların en önemlilerinden biri de aslında adaptasyon zekası dedikleri konu. Bir şekilde çevik yönetim mesela şu anda ön plana çıkıyor. Ben böyle şeyi çok inceliyorum aslında. Yetenek raporlarını, işte kariyer yönetimi raporlarını, biraz da işim gereği tabii. Orada hep şu ön plana çıkıyor. Yani adapte olabilmek, adaptasyon zekası, çevik yönetim. Bunların da hep aslında çıktığı nokta aynı. Kendini değiştirebiliyor musun? Bizim de burada her üç meslekte de sayacağımız şeylerden biri bu olacak. Şimdi ilk maddeye gelelim. İşlerinizi dijitalde merkeziyetsizlik tabanıyla inşa etmek. Şu anki geleneksel dünyada nasıldır mesela? Belli bir hiyerarşi vardır. Ve bu hiyerarşide size verilen belli bir görev tanımı vardır aynı şekilde. Derler ki işte sen bunu yapacaksın, karşında şu kadar bir maaş. Ve bunun haricinde çok da bir yere çıkman, o çizginin dışına çıkman istenmez, talep edilmez. Ve bu bir noktadan sonra seni de aslında şu anda çok sık eleştirilen o konfor alanı denilen noktaya getirir. Ve bu normal bir sonuç çünkü fazladan bir şey ürettiğinde karşılığını alamayacaksın. İşte blockchain'de aslında bu büyük oranda yıkılıyor. Çünkü burada her insan, her birey kendi bilgisiyle, birikimiyle, vizyonuyla değerli aslında. Ve burada ürettiğin her şey karşılık buldukça sen de bundan bir, bir nevi aslında nasibini alıyorsun diyelim. Dolayısıyla burada böyle bir yapı inşa edilmesi iki açıdan önemli. Birincisi bu yapının inşa edilmesinde rol alabilirsin. İkincisi bu yapı inşa edildikten sonra bundan faydalanabilirsin. Bence ikisi, ikisini de kovalamakta fayda var. Çünkü ikisinden de farklı artılar ve eksiler gelebilir.
Ha diyeceksin ki ya benim bölümüm hani bununla çok da ilgili değil gibi, hiç sorun yok. Çünkü burada aslında pek çok farklı noktaya bir arada ihtiyaç var. Bunu birazdan bahsedeceğimiz aslında ikinci maddede de söyleyeceğiz. Belki bununla ilgili sayabileceğimiz onlarca maddenin her birinde söyleyeceğiz. Yani buradaki amaç sizin sadece belli bölümlerden mezun olmanız değil. Hatta şu an zaten bölüm, bölüm de yok sonuçta. Blockchain ilgili direkt bir bölüm yok. Birkaç bölümde belki eşleştiriliyor ama onun haricinde blockchain ile ilgili çalışma yapan net bir bölümden bahsedemiyoruz. Dolayısıyla hepimizin kümülatif olarak, toplumsal olarak yapacağımız bir aslında yapı bu. Sadece blockchain için değil, yine videonun başında belirttiğim üzere aslında pek çok teknolojide bundan bahsedebileceğiz. Dolayısıyla burada bu merkeziyetsizlik yapısında sizin elde edebileceğiniz bence kritik roller var arkadaşlar. Tabii burada hiçbir meslek yine az önce belirttiğim gibi bunu tek başına yapmayacak. Siz de şunu iddia edemiyorum, yani sadece bu bölüm mezunları bu iş yapabilir. Hayır, böyle bir şey yok. Burada önemli olan sizin kendi bölümünüzle ilgili altyapınızı buraya ne kadar entegre edebildiğiniz. Çünkü şöyle bir şey var, yine geleneksel yöntemlerle zaten sizinle aynı bölümden mezun insanların yapacağı işler belli. Sahip oldukları roller belli geleneksel dünyada. Dolayısıyla senin onların dışına çıkabilmen için, onlardan daha farklı, daha güzel bir kariyer yapman için aslında onlardan başka yollar denemen lazım ki bu sonuca ulaşabilesin. Dolayısıyla bence burada aynı şekilde bu noktada değerli kazanımlar elde etmek mümkün. Bir diğer kritik nokta blockchain tabanlı kümülatif bilgi sistemlerinin inşa edilmesi. Şu anda mesela Twitter'da belki görüyorsunuzdur sizler de şey çok fazla ön plana çıkıyor. Ya işte Google bu ne saçma arama sonuçları çıkıyor vesaire gibi. İşte belli bir şey aratıyorsun mesela, bir konu, bir işte trend vesaire. İkinci sayfadan itibaren hatta bazen birinci sayfada çok abuk subuk siteler çıkıyor mesela ortaya. E niye? Çünkü o bir algoritma ve o algoritmanın kendince farklı ritüelleri var ve bu işte daha sonra mekanizmaları var. Bu nedenle bir noktadan sonra artık amiyane tabiriyle yine sapıtıyor. E, dolayısıyla bizim daha farklı artık arama motorlarına, daha farklı bilgi paylaşım metotlarına ihtiyacımız var. ChatGPT mesela bunu ortaya koyuyor sunduklarıyla beraber. Diyor ki ben o Google'daki saçma sapan aramaları çıkartmayacağım karşıma. Ama bunun da bence bir üst kısmına ihtiyaç var. ChatGPT iyi bir araç, iyi bir geçiş bence yolu ama o geçişin sonrasında başka bir takım yeni yollara ihtiyaç var. Ve bu yeni yolları inşa edecek topluluklardan biri de sizin bölümünüz olabilir. Sizler yine az önceki maddede belirttiğim gibi aslında hep böyle buna atıfta bulunuyorum çünkü aslında sistem aynı arkadaşlar. Mekanizma aynı. Oraya gidiş yollarımız farklılaşıyor zaman içerisinde ve teknoloji farklılaştıkça. Sizler burada ya o bilgiyi üreten kişiler olabilirsiniz ya da o üretilen bilginin oluştuğu mekanizmaları ortaya koyabilirsiniz. Bence her ikisi için de çok farklı imkanlar ve fırsatlar var.
Tabii burada şöyle bir şeyden bahsetmek gerekiyor. Bu konu sadece teknik bilgi değil. Yani ben bölümümle ilgili güzel bilgiler biliyorum, işte derin bir bilgiye sahibim, bilgi birikime sahibim. Hadi onu buraya entegre edeyim. Hayır, öyle bir şey yok. Burada kendi bölümünün dışındaki çok farklı belki alanlarla, konularla, trendlerle ilgilenmen gerekecek. Zaten geleceğin dünyasıyla ilgili mesleklerin ortak noktası bu arkadaşlar. Yani geleceğin mesleklerinde hep şundan bahsediliyor. T insan modeli, T-shaped. Oradaki maksat da şu. T'nin üstünü düşünün. O üst sizin aslında yatay kariyer yapmanız. Yani başka başka konular biliyor olmanız. T'nin alta inen noktası ise sizin derinlemesine uzmanlık sahibi olduğunuz konu. Yani evet, bir açıdan T'nin o alta inen kısmı önemli. Yani bir şeylerde uzman olmanız önemli. Ama öte yandan o T'nin üst kısmı da var. Yani dolayısıyla başka başka şeylerle ilgili de temel seviyede bilgi sahibi olmalısınız. O yüzden mesela bizi hep sordukları zaman ya hani üniversitede okuyorum ve ben ne yapmalıyım şu anda kendimi geliştirmek için dediklerine mesela diyorum ki ben kendi adıma yani bambaşka şeylerle ilgilen. Bölümünün haricindeki. Çünkü onlar seni inanılmaz besleyecek ilerleyen yıllarda. Ha bunu şu anda görmeniz mümkün olmayabilir çoğu zaman. Diyeceksin ki ya bu bölüm benimle ne alaka? Hani bu konu benimle ne ilgisi var? Abi öyle olmuyor yani. Zaman içerisinde görüyorsun onun ne işe yaradığını. Hep atıfta bulunduğum Steve Jobs'ın meşhur konuşması vardır. İşte noktaları geriye dönük olarak zaten kendilerine birleşirler diyor. Sen onu birleştiremezsin diyor ileri dönük olarak. Bunun gibi biraz aslında. Üçüncü ve son meslek ise iş proje geliştirme süreçlerine de blockchain'i dahil ederek katma değerli çıktıların elde edilmesini sağlayabilirsiniz. Bu da aslında yine çok kritik bir konu başlığı. Yani evet, ben ortaya bir fikir koyuyorum ama aslında o toplulukta belki onlarca hatta yüzlerce insan var. Bu yüzlerce insanın benimle aynı iş yerinde, aynı yerde çalışıyor olması gerekmiyor ya da aynı toplulukta olmamız gerekmiyor. Dünyanın bambaşka yerlerinden insanlar aslında bizlerle bir araya gelip bir fikir fırtınası geliştirebilir. Dolayısıyla bunun için blockchain yine çok kritik bir role sahip. Çünkü şöyle bir şey var. Şu anki dünyada mesela dünyanın bambaşka yerlerindeki meslektaşlarınızı bulmanız, sizin aynı konulara kafa yoran insanları bulmanız o kadar da kolay, olmay- o kolay olmayabilir. Yani evet, bazı gruplarda bir yere gelebilirsiniz ama sonuçta oralar sadece orayı bilen kişiler için geçerlidir. Bunun haricinde belki e, bambaşka yetkinlikleri olan insanlarla bir araya gelip onlarla fikir fırtınaları yapabilmeniz bence blockchain ile çok daha mümkün hale gelecek. Bunu direkt isimlerle yapmak olabileceği gibi anonim hesaplarla yapmak da aynı şekilde bir başka bence gündem maddesi. Ve burada aslında üreteceğiniz her şey karşılığında gerek size gerek o topluluktaki genel insanlara çok büyük kazanımlar elde ettirebilir. Bence bunları kafa yormak önemli arkadaşlar. Çünkü bunlara kafa yorarak, bunlar üzerine düşünerek aslında bambaşka yapıları da görebilirsiniz. Yani benim maksadım burada şu değil. İllete sadece bu üç meslek türünü yapmaya çalışın değil. Bunlardan yola çıkarak belki bambaşka yeni yapılar görebilirsiniz.
Ve bütün bunlar size zaman içerisinde çok farklı kazanımları beraberine getirecektir. Benim anlatacaklarım genel olarak bu şekilde. Bunların haricinde eğer merak ettikleriniz, işte katılmadığınız noktalar olursa video ile ilgili, içeriklerle ilgili bunları bize her türlü şekilde yazabilirsiniz yorum kısmından. Olabiliyor tabii ki, yani sonuçta evet biz bir yapı inşa ediyoruz, ortaya koyuyoruz belki ama bunun haricinde es geçtiğimiz, işte unuttuğumuz, bilmediğimiz kısımlar olabilir. Bunları da yazarak bize geliştirebilirsiniz. Ayrıca eğer videodan beslendiğinizi düşünüyorsanız, bu video size bir şeyler kattıysa bilgi birikim anlamında videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Yine videonun başına belirttiğim gibi diyelim buna. Bu sayede daha fazla insana ulaşıyoruz ve açıkçası bu da bizi daha fazla şey üretme konusunda fazlasıyla motive ediyor. Önümüzdeki videoda görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.